Tamam.
Bu biraz kanuni bir metin ama ben biraz özetleyerek anlatayım.
Anlaşılır şekilde.
Yani kanunun tam metni var. Hatta ben bunu da yazdım da oradan da bakabilir arkadaşlar.
Bugün köşede mi yazdınız?
Sabah.com.tr'de var. Şimdi bu kanunun birinci madde, bu kanunun dördüncü maddesinin B fıkrası.
Sabah.com.tr'de tamam.
Yani 657 sayılı yasanın dördüncü maddesinin B fıkrasına tabi olan sözleşmeliler kadroya geçecek. Buna ilaveten dün konuştuğumuz bazı şeyler ilave olmuştu hatırlarsan. Onları hızlıca söyleyeceğim.
Tamam.
Diyanet İşleri Başkanlığı bunun içinde, Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu onlar içinde söylemiştik.
Evet. Tamam.
Yine Başbakanlık Teşkilatı hakkında kanunun 35. maddesine tabi olanlar bunun içinde, savunma sanayi ile ilgili çalışanlar bunun içinde, Gençlik ve Spor Hizmetleri kanununa tabi olan sözleşmeliler bunun içinde, yine sağlık personeli bunun içinde, yine patent ve marka vekilliği ile bazı düzenlemeler hakkındaki kanuna tabi olanlar, şimdi kendilerini bildikleri için ben böyle hızlı geçiyorum.
Hı hı. Evet.
Yine Gelir İdaresi Başkanlığı kanuna tabi olan oradaki sözleşmeler bunun içinde, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne tabi olanlar bunun içinde.
Ki kadroya geçecek sözleşmelilerden bahsediyoruz.
Evet, o tam listeyi veriyorum şu anda ben size.
Evet.
Sosyal Güvenlik Kurumu'na tabi sözleşmeler bunun içinde.
Tamam.
Zaten 4 belliler geçiyordu. Burada birkaç önemli ÖSYM'ye tabi sözleşmeler bunun içinde
Evet. Verebildiğimiz kadar başlık içeriğini verelim çünkü çok soruluyor bu.
olur. Vaktimiz varsa ben okuyayım burada. Elimde çünkü bu.
Tamam.
Bu da A Haber farkıyla veriyoruz. Bunu da söyleyeyim. Daha kimsenin afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanuna tabi sözleşmeler burada.
Artı fark erdem farkını ben es geçemem. Tamam.
Yine Güneydoğu Anadolu Projesi GAP projesi kapsamında çalışan sözleşmeler bunun içinde.
Hı hı.
Yine Doğu Anadolu Projesi DAP içindeki sözleşmeler bunun içinde.
Hı hı.
Yine burada önemli olan bir tanesi.
Belediyede çalışanlar, onu soracağım ve sanatçılar, bunlar çok merak edilenler.
Oraya geleceğim ben sana. Evet, sanatçılar dün söylemiştim. Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü, arkeologlar, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndaki sözleşmeli arkadaşlarımız bunun içinde demiştim.
Evet.
Şimdi belediyelerle ilgili sordun, onu söyleyeyim.
Onu böyle detaylı anlatalım. Şimdi belediyede çalışan bir arkadaşımız mesela sözleşmeli, herkes mi kadroya geçebilecek, kimlerin hakkı var diye böyle detaylı bir anlatalım onu.
Evet. Evet. Şimdi bir kere...
Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir açıklaması olmuştu biliyorsunuz. Seçim sürecinden sonra yaşananlarla işte işten çıkarılan belediye çalışanları ile ilgili de.
Doğru. Onlar geri dönecekler zaten.
Evet.
Şimdi belediyelerde çalışan iki türlü sözleşmeler var. Bir taşerondan kadroya geçen arkadaşlarımız var ama bu kanun, yani bu kadro meselesi memur kadrolarındaki arkadaşlarımızı ilgilendiriyor. Yani dört bellileri ilgilendiriyor. İl özel idaresinde çalışanlar ve belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birliklerinde Belediye Kanunu'nun 49. maddesinin 3. fıkrası çerçevesinde. Bak, Belediye Kanunu'nun 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesinin 3. fıkrası. Burada onu çok önce de söylemiştik aslında. Belediye dahil mi diye. Ben bunu uzun uzun anlatmıştım burada. Bu çerçevede çalışan arkadaşlarımız 30 gün içinde başvururlarsa bulundukları, yani yaptıkları işe ait memur kadrosuna geçecekler. Atıyorum mimar, sözleşmeli mimar, sözleşmeli avukat, sözleşmeli teknisyen. Bunlar artık kadrolu mimar, kadrolu mühendis, kadrolu teknisyen gibi olacaklar. Önce onu söyleyeyim.
Tamam.
Ve burada 30 gün içinde yazılı olarak başvuracaklar. Kanunun yayımlandığı tarihten itibaren. Şimdi kanun daha yayınlanmadı.
Meclisten geçecek, ondan sonra kanun yayınlanacak.
Aynen.
30 gün süreleri mi olacak?
Resmi gazete. Evet. Çünkü bu kanunda sözleşmeliden kadroya geçiş reysen olmayacak, isteğe bağlı olacak ve isteğe bağlı da bu kadrolara geçirilecek. Yine Aile Hekimliği Kanunu'nun 3. maddesinin 2. fıkrasında çalışan hekimler de buna tabi olacak. Dediğim gibi onun detayları var ama bugün tabii komisyona gelirse biraz daha detaylar belli olacak.
Gelir. Netleşmiş olur.
Evet.